Pilav dağıtarak toplamadık. Biz bu kalabalığı Zile'den Tokat'tan da getirmedik. Çünkü Zile'deki programı bitirmiş, yeni gelmiştik. Ben de oradaydım. Tokat'ta da yeni bir kalabalık toplanıyordu. Adalet Bakanımız Tokat'ta konuşmaya gidiyordu. Bu kalabalık Turhal'ın kalabalığıydı. Adalet Bakanımız bir şey daha dedi. Dedi ki, madem bu kadar insanı bir araya topladınız, çarşınıza kadar yürüyelim dedi. Yürüdük. Alt geçidin, özür diliyorum, yürüyüş konvoyunun önü İş Bankası'nın oradaydı. Oradan telefonla oğlumu aradım. Dedim ki, neredesin? Alt geçidin üstündeyim dedi. Dedim ki yüksekçe bir yere çık. Konvoyun bir önüne bak. İnsan selinin bir önüne bak. Bir de arkasına bak dedim. Çıktı beni aradı. Dedi ki ön taraf çarşıda önünü göremiyorum. Arka taraf Abdullah Gül Parkı'ndan çıkmaya devam ediyor dedi. Aslında ben ne M H P'yi, ne de C H P'yi, ne M H P'yi ne de C H P'yi bugüne kadar AK Parti'ye rakip olarak görmedim. Sizler şahitsiniz. İlk günden itibaren diyorum ki, bakın diyorum, benim bu şehirdeki rakibim Turhal'ın sorunlarıdır, Müftü Mahallesi'nin sorunlarıdır diyorum. Böyle olmasına rağmen her gün bir yalanla, her gün bir iftirayla uyanıyoruz. Birinci yalan şu: M H P kendi oylarına güvenemiyor. Çünkü iki bin on, iki bin on bir yılında yapılan milletvekili seçimlerinde AK Parti yirmi iki bin oy almış. M H P dört bin küsür oy almış. C H P on bir bin küsür oy almış. Şimdi M H P'liler diyor ki kahvelerde, toplantılarında C H P'liler bizi destekleyeceğiz, destekleyecekler, biz böyle kazanacağız seçimi diyor.
Muhsin Pehlivan da diyor ki biz diyor on bir bin oy almışız. Biz on bir bin oy almışız. M H P dört bin oy almış diyor. Biz onların iki katından fazlayız diyor. Onlar bizi desteklerse biz bu seçimi alıyoruz diyor. Ben de diyorum ki ister alt alta çıkın, ister üst üste çıkın.
Yılmaz Bekler bize başkan hey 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 hey. Haydi Turhal, geldi zaman. Yılmaz Bekler bize başkan hey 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 hey. AK Parti'nin adı yeter, şanı yeter hey hey. İşte size Yılmaz Bekler, güçlü lider hey hey. AK Parti'nin adı yeter, şanı yeter hey hey. İşte size Yılmaz Bekler, güçlü lider hey hey. Haydi Yılmaz Bekler bize başkan hey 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 hey. Haydi Turhal, geldi zaman. Yılmaz Bekler bize başkan hey hey hey.
Güzel insanlar, elimiz boş gelmedik. Dersimize çalıştık, ödevimizi yaptık. Bu şehrin proje, bu şehir için projeler hazırladık. Şimdi yine bölmeyin beni. Bu şehir için projeler hazırladık. Ondan sonra yola çıktık. Bu seçimlerde laf kalabalığı yapan değil, dedikodu yapan değil, projesi olan kazanacak. Müftü Mahallesi'nin sorunlarını biliyoruz. Bakın şimdi dikkatli dinleyin. Bu mahalle bizim belediye başkanlığımız döneminde doğalgazla buluşacak, doğalgazın girmediği tek bir sokağı bile kalmayacak inşallah. Bu mahallenin hemen şu tarafında, batı tarafında bir Milli Egemenlik Parkı var. Bu Milli Egemenlik Parkı'nı bundan yirmi beş sene önceki haline döndüreceğiz. Oradaki kahvehaneler aile çay bahçesine dönecek. Orası ışıklandırılacak. Orası güvenlikçileri olan güvenli bir yer olacak. İnsanlar on iki buçuğa kadar, bire kadar Milli Egemenlik Parkı'nda ailesiyle birlikte vakit geçirecekler. Hemen şurada bakın, bir ırmak geçiyor. Sizin komşunuz. Bu ırmak Tokat'tan da geçiyor, Amasya'dan da geçiyor. Bu ırmağın kenarı Tokat'ta nasılsa, Amasya'da nasılsa aynen öyle olacak. Sahil yol olacak. Irmağın kenarında sahil yolu Olacak büfeleri, balık lokantası, çay ocakları, oyun parkları, yürüyüş yolları, spor aletleri, konak evleri, ırmağın içerisi temizlenecek. Siz konak evlerinde ailenizle birlikte semaver çayı içip nargile tüttürürken ırmağın içerisindeki kazları, ördekleri, kumruları izleyeceksiniz inşallah. Hemen, hemen mahallenizin, bak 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 bak, mahallenizin kuzey tarafında bizim çarşımız var. Yılmaz Bekler çarşıyı pazarı canlandıracak, çarşıyı modernize edecek. Irmak kenarı sizin mahallenizin değerini üç kat, Milli Egemenlik Parkı sizin mahallenizin değerini üç kat, çarşı sizin mahallenizin değerini üç kat artıracak. Bir de ben veriyorum, on kat artacak inşallah. Bu şehrin en büyük sorunu göç. Göçün de en temel sebebi işsizlik. Bizim bir Turhal hayalimiz var. Hayalini kurduğumuz Turhal, göç veren değil, göç alan bir Turhal olacak. Hayalini kurduğumuz Turhal, iş arayan değil, işçi arayan bir Turhal olacak inşallah.
İşimiz var, halka hizmet aşkımız var, hey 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 hey. Sözümüz var, yarım kalan işimiz var, halka hizmet aşkımız var, hey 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 hey. Sen biri geldi zaman, Yılmaz bekler bize başkan, hey.
Bu şehrin, bu şehrin çarşısını canlandıracağız. Çarşamba pazarını canlandıracağız. Sanayisini canlandıracağız. Çiftçisine sahip çıkacağız. Besicisine sahip çıkacağız. Gençlerine sahip çıkacağız. Irmağına, nehrine sahip çıkacağız. Bu şehrin fabrikasına sahip çıkacağız. Yollarına, madenlerine sahip çıkacağız. Bu şehrin gencine, yaşlısına, memuruna, işçisine sahip çıkacağız. Gökyüzündeki hilaline, toprağının altındaki şehidine sahip çıkacağız.
Partinin adı yeter, şanı Hey hey, işte size Yılmaz Bekler, güçlü lider hey hey. Partinin adı yeter, şanı yeter hey hey. İşte size Yılmaz Bekler, güçlü lider hey hey. Haydi şimdi geldi zaman, Yılmaz Bekler bize başkan hey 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 hey. Haydi Turhal, geldi zaman, Yılmaz Bekler bize başkan hey.
Güzel insanlar, siz otuz Mart'ta bu şehre sadece bir belediye başkanı seçmeyeceksiniz. Bu şehre bir çalışma bakanı, bir kalkınma bakanı, bir ekonomi bakanı seçmiş olacaksınız. otuz Mart'ta sadece Turhal'a da oy vermiş olmayacaksınız. Aynı zamanda Türkiye'ye, ama hangi Türkiye'ye? Yeni Türkiye'ye oy vereceksiniz. Bitirmeden önce eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi bir karşılaştırayım. Sözümü bölmeden. Çocuklarını kucaklarında uyutan teyzelerim, ablalarım var. O yüzden sözümü bölmeyin. Kıymetli Müftü Mahalleli kardeşlerim, eski Türkiye'de biz hızlı trenlerin sadece Japonya'da ya da Fransa'da olduğunu zannederdik. Türkiye, yeni Türkiye'de hızlı trenlerle tanıştı. Eski Türkiye'de hastaneye muayene olmak için gitmek için evinizden sabah namazında çıkmanız gerekiyordu. Muayene onda başlıyor, on bir buçukta bitiyordu. Muayene ikide başlıyor, üç buçukta bitiyordu. Ancak, ancak yeni Türkiye'de sekiz on iki, bir beş dakika aksamıyor. İsterseniz beşten sonra da muayene olabiliyorsunuz. Eski Türkiye'de bıçak parası diye bir şey vardı. Eğer ameliyat olmanız gerekiyorsa mutlaka evinizi, arabanızı satmanız lazımdı. Yeni Türkiye, yeni Türkiye'de gençler bıçak parasının adını bile unuttu. Bıçak parasını, bıçak parasını alan tek doktor da M H P'nin adayı kaldı. Pazar, cumartesi pazarını dolaşıyorum. Cumartesi pazarını dolaşıyorum. Pazarcı bir arkadaş bana çok büyük bir ilgi gösterdi. Dedim ki bu ilginin sebebi ne dedim. Başkanım dedi. Hastanede ameliyat oldum dedi. Benden yüz lira para istedi dedi. seksen lira çıkartabilmek için iki gün fazladan hastanede yattım dedi. seksen lirayı verdim, yirmi lira kaldı dedi. Yemin ederim dedi yirmi lira için beni hastaneden taburcu etti ama iki günde çiftliğine götürüp çalıştırdı dedi. Ben bu tarihe kadar kendisine haber gönderdim. Ne zaman ismi geçecek olsa Babası babamın dostu, ailesi sevdiğim bir aile dostu dedim. Ancak her gün bize yeni bir iftirayla çıktı. Ben iftirayı demiyorum, konuşulanı söylüyorum. Eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi karşılaştırıyorum. Eski Türkiye'de okullar açıldığı zaman kitap bulmak ayrı dert, parasını bulmak ayrı dertti, yalan mı? Yeni Türkiye'de okulların açıldığı gün sizin kitaplarınız çocuklarınızın sırasının üzerinde on dokuz yirmi tane kitap hazır bekliyor. Eski Türkiye'de enflasyon yüzde seksen, faiz yüzde seksendi. Yeni Türkiye'de ikisi de yüzde onun altında, yalan mı? Eski Türkiye'de, eski Türkiye'de İmam Hatip Lisesi mezunu bir çocuk uzman çavuş, polis bile olamıyordu. Yeni Türkiye'de başbakan oluyor, cumhurbaşkanı olacak inşallah.